Bana en çok sorduğunuz telefonlardan birisi Xiaomi on beşin incelemesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar Xiaomi on beşi kutusundan çıkartacağız ve yakından bakacağız. Bu videonun hiçbir sponsoru yok. Tamamen kendi paramla satın aldım. Sizlerden bu konuda çok büyük bir destek istiyorum. Şu anda lütfen videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bir sorunuz varsa yorumlarda sormayı kesinlikle unutmayın. Sorunuz yoksa bile yorumları sola kaydırıp hype butonuna basarak ücretsiz bir şekilde destek olabilir. Bütçeniz bulunuyorsa da katıl butonuna katılıp süper chat yollayarak ekstra destek olabilirsiniz. Ben gerçekten bunları alıp satarken zorlanıyorum. Şaka yapmıyorum. Hepsini kendi bütçelerimle alıyorum arkadaşlar. Ama kanalıma abonelik oranı gerçekten çok düşük. Bu yüzden lütfen abone olmayı ve destek olmayı unutmayalım. Şimdi Xiaomi on beşi kutusundan çıkartalım. Ardından teknik özelliklerine bakalım ve ardından alınır mı sorusuna cevap verelim. Xiaomi on beşi kutusundan çıkarttığımız zaman telefon zaten bizleri karşılıyor. Fakat bunun yanında şarj kablosu ve kılıfı çıkıyor. Ekran üzerinden de jelatin ile birlikte geliyor. Ben bu telefonu alırken yanında şarj aleti hediye bir şekilde geliyordu. Yani böyle bir kampanya devam ediyordu. Siz benim videoyu çektiğim tarihe ve stokları kontrol edin. Bu kampanyalar genelde değişiklik gösteriyor. Ama bence yakın zamanda yanındaki şarj aleti hediyesi ortadan kalkabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şarj aletinin şu an için yanından çıktığını varsayarsak ekstra hiçbir masraf yapmadan hızlı bir şarj aletine, kılıfa ve ekran üzerinde jelatine sahip oluyorsunuz. Yani dolu dolu bir kutu içeriği sizleri karşılıyor. Şimdi gelelim ekran kısmına. altı nokta otuz altı inç AMOLED bin iki yüz iki bin altı yüz yetmiş çözünürlüğünde ekranımız dört yüz altmış P P I piksel yoğunluğu, yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. yüzde seksen dokuz ekran gövde oranımız ve üç bin iki yüz nit tepe parlaklığımız bulunuyor. Arkadaşlar ben ekranı kullanırken gerçekten keyif aldım. Oyun oynamak, video izlemek, film izlemek, ekranla ilgili yaptığınız herhangi bir şey kesinlikle keyif verecek. Çözünürlük değerleri gayet yüksek. Ekranın büyüklüğü de bence elimize tam oturuyor. Yani tam kompakt bir telefon. Ne çok büyük ne çok küçük. Tam ortalama boyutlarda bir telefon ve gerçekten ekranın kaliteli olduğunu hissediyorsunuz. Özellikle de oyunlarda gerçekten yüz yirmi F P S ve üzerine alabildiğiniz için bu ekranda oyun oynamak çok daha keyifli hale geliyor. üç bin iki yüz nit tepe parlaklıkta bence gayet yeterli. Tabii ki keşke beş bin nit olsaydı ama üç bin iki yüz nitin de çok yetersiz kaldığını düşünmüyorum. Pil kısmına baktığımız zaman beş bin iki yüz kırk miliamper pilimiz doksan watt'a kadar hızlı şarj oluyor. Silikon karbon bir pille birlikte geliyor. Arkadaşlar şarjımız ortalama kırk dakika kırk beş dakikada tamamen dolabiliyor ve şarj tüketimi bence çok iyi. Yani gerçekten ben oyun oynadım, film izledim, sosyal medyada takıldım, bir sürü iş yaptım ve telefonu zorlayacak her şeyi yaptım. Şu an neredeyse telefonu kullanalı bir günü geçecek ve yüzde yetmiş hala şarjım var. Tabii ki bu telefon yeni bir telefon olduğu için ve ben çok çok sürekli zorlamadığım için normal. Ama aynı ortamlarda aynı fiyat bandında diğer telefonlarla test yaptığım için de yani bu telefonun pilinin gerçekten iyi dayandığını söylemem gerekiyor. on dakika boyunca P U B G oynadığımda yüzde iki yüzde üç arası pil tüketimi oluyor. Birkaç sefer denedim bunu, daha fazla pil tüketmiyor. Buradan oranlayabilirsiniz.
Snapdragon sekiz Elite işlemcimiz bulunuyor. dört nokta otuz iki gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz çekirdek üç nanometre bir işlemci. on iki gigabayt RAM, beş yüz on iki depolamaya sahibiz. Ben açıkçası işlemciyi zaten beğeniyorum. Snapdragon'un bir işlemcisi. Performansı yüksek, uygulamaları olabildiğince hızlı açıyor ve gerçekten de uzun ömürlü bir işlemci olacağını düşünüyorum. Yapay zekayı seven arkadaşlar da bu işlemci birçok yapay zeka özelliğini destekliyor ve ilerleyen zamanlarda gelecek olan yapay zeka özelliklerini de desteklemeye bence devam edecek. Gerçekten iyi bir işlemci, uygulama performansları çok iyi. Oyunlarda hep yüz yirmi F P S ve civarında F P S değerlerini alıyorsunuz ve sabit bir şekilde F P S devam ediyor. Zamanla ısındıkça, telefon ısındıkça bir F P S düşüşü de olmuyor. Şöyle bir değerleme yapayım arkadaşlar sizlere. Yarım saat P U B G oynadım ve gerçekten telefonu çok zorladım. Telefon ısınıyor. Yani Snapdragon işlemci bu telefonda ısınıyor. Hatta bu işlemcinin olduğu çoğu telefonda ısınıyor. İşlemciyle ilgili de olabilir, bilmiyorum. Ama herhangi bir performans düşüşü olmuyor. Yani bir drop girmiyor, F P S düşmüyor, ısınma, kasma, donma olmuyor. Aşırı pil tüketimi de yaşanmıyor. Yani işlemci sadece ısınıyor. Gönül isterdi ki hiç ısınmasın ama böyle bir şey de çok mümkün değil. Bu işlemcileri zorladığınız zaman güçlü işlemciler ısınacaktır. Umarım sonraki serilerde bu problemi de çözerler. Ama ben işlemciden genel olarak çok memnunum. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten uygulamalar açış hızlarını da siz de görüyorsunuz rahatlıkla. Şimdi gelelim kamera kısmına. elli megapiksel bir nokta altı diyaframa sahip birinci kamera, ikinci kameramız arkadaşlar elli megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip. Üçüncü kameramız da elli megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Ön kameramız da otuz iki megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Hem ön hem arka kamerayla çektiğim fotoğrafları ve videoları buraya ekleyeyim. Ardından bir yorum yapacağım.
Arkadaşlar şu anda dört K altmış F P S Xiaomi düz on beş modelinin kamerasındayım. iki x'e doğru gidiyorum. iki nokta altı ve beş x'e doğru geldim. Şu an tekrar bir x ve şu anda geniş açıdayım. Etrafı da çekeyim. Aynı yerlerde farklı telefonlarla da aynı koşullar altında çekim yapacağım. Artık kış geldiği için güneş bulmakta zorlanıyoruz. Olabildiğince aynı ortamlarda çekim yapmaya çalışıyorum. Şimdi çok ters bir açıdan başlatıp şu şekilde kaldırdığım zaman kontrast oranlarına yine bakma şansım olacak. Yürürken nasıl video çekiyoruz? Burada önemli olan stabilizasyon. Ön kamerada ışık yeterli şu anda. Ama çok düşük ışık koşullarında nasıl tepkiler veriyor onlara da bakacağım tabii ki. Hatta bir fotoğraf da alayım. Şöyle. Burada yanlış yere bastık. Yine aynı anda iki telefonla dört K altmış F P S çekim yapıyorum. Herhangi bir ayarlama yapmadım. İki telefonu da şu anda aynı ortamlarda test etme imkanına sahip oluyorum arkadaşlar. Bilgisayara attığım zaman aralarında nasıl bir fark var bunu göreceğiz. Şuradan manzarayı ufak bir çekelim. Farklı zamanlarda, farklı ortamlarda test yapmaktansa aynı ışık koşullarında aynı anda şu anda çekim yapıyorum. Görüyorsunuz şuraya beş x'e kadar zoomladığım zaman bu şekilde bir görüntü alıyoruz. Burada beş x'e kadar zoomladığımda üç nokta iki, beş x, altı x'e kadar çıkabiliyor. Burada en fazla da on beş x'e kadar çıkabiliyoruz. Hatta ikisi arasındaki farkı da şu şekilde göstereyim. Tekrar bir x'e geri dönüyorum. Burada da tekrar bir x'e geri dönüyorum. Burada geniş açımız var. Xiaomi on beş T Pro'da geniş açımız yok. Etrafa bakmaya devam ediyorum. Şöyle dallara yaklaşayım. Şöyle önce bu telefonla yaklaşıyorum. Şimdi bu telefonla yaklaşıyorum. İkisini yan yana getiriyorum. İkisi arasında ne gibi farklar var hepsini göreceğiz. Aynı koşullarda çekim yapmaya çalışıyorum arkadaşlar olabildiğince. Şöyle görüyorsunuz. Her türlü ortam koşulunu test ediyoruz şu anda. Evet. Olabildiğince kontrast oranlarını nasıl ayarlayabileceğini gösterebildiğim bir yere getirmeye çalıştım sizleri. Şu anda sonbahar ve kışa geçtik. Artık sonbahar kalmadı. Aralık ayına gireceğiz neredeyse. Burada ağaç ve yaprak renkleri, gökyüzünün renkleri, bunların hepsini değerlendirme şansımız olacak. Geniş bir test yapmaya çalışıyorum sizlere. Fotoğraf kalitesi konusunda da iyi işler çıkartacağımızı düşünüyorum. Etraftaki sesler, mikrofon sesleri, hiçbir ayarlama yapmadım, hiçbir şey değiştirmedim. Bakalım nasıl işler çıkartacaklar. Şuradan da yine gökyüzünü göstereyim. Şu an hava birazcık daha karardı. Daha farklı bir yere giriş yaptım. İki telefonda da H D R kapalı yaptım video çekimine başlamadan önce. Bakalım ikisi de aynı açılarda nasıl performans veriyor görme şansımız olacak. Şu an şu garip olacak. Aslında bence daha iyi olacak. İki telefonla da aynı cümleleri duyacaksınız. Böylece mikrofon kalitesi farkını birebir anlayabileceğinizi düşünüyorum. Aynı ortamlardan geçiyoruz. Aynı ışık koşullarıyla mücadele ediyorlar. Yani ekranlardan gördüğüm kadarıyla bir fikrim oluştu ama bilgisayara attığım zaman çok daha iyi yorumlama şansım olacak arkadaşlar. Şu an sadece olabildiğince video çekip sizlere test yapma imkanı sunmaya çalışıyorum. Bakalım videoyu bilgisayara atınca nasıl bir görüntü bizleri bekliyor. Şu anda yine aynı yerde Xiaomi on beş ile zoom performans testimizi yapalım. beş x'e kadar geliyoruz. beş x'ten sonra yine zoom yapabiliyoruz. on beş x'e kadar gidebiliyoruz. Türk bayrağı burada. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar mikrofon testimizi de yapabiliriz. Ayrıca burada bir de geniş açı seçeneğimiz bulunuyor. Bunu da söyleyeyim. Buradan beş x'e de tekrar geçiş yapayım. Arkadaşlar şimdi Xiaomi on beşte bir x'ten sıfır nokta altıya geçtim. bire geldim, ikiye geldim, iki nokta altıya geldim ve beş x'e geldim. beş x'te bu şekildeyiz. Görüyorsunuz yazıyı. bire geri geldim.
Arkadaşlar beni takip et Mehmet, gel. İkisi de şu anda dört K altmış F P S çekim yapıyor. Hiçbir ek ekipman veya ayarlama yapmadık. İkisinin de tamamen çekim kaliteleri ilk kutudan çıktığıyla çekiyoruz şu anda. Herhangi bir ekipman kullanmamamızın sebebi şu: etraf yoğun trafik varken ve düşük ışıktayken mikrofon kalitesi ve stabilizasyonu görmek. Şimdi biraz hızlı yürüyeceğiz. Gel hızlı yürüyelim. Böylece stabilizasyonu daha iyi görebiliriz.
Hatta yüzümü de döneyim, yüzüme odaklayabiliyor mu? Buna dikkat etmeniz lazım. Şu an olabildiğince yine hızlı hızlı gidiyoruz. Eğer polis kamerası değilseniz, milleti kovalamıyorsanız zaten en fazla bu hızla çekim yaparsınız. Yine de biraz koşalım ya. Pantolonu da tutuyorum düşmesin. <laughs> Bunu yine bilgisayara atınca yorumlayacağım arkadaşlar. Şu anda iki telefonun kamerası aynı çekim açısında çekim yapıyor. Gerçekten kıyaslamak için iyi bir imkan olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle terse doğru dönelim. Zaten gece herhangi bir güneş yok ama arada bir şey değişiyor mu? Bir de buraya doğru yürüyelim. Buradan da yine anlayabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an iki telefonla da aynı anda video kaydını başlattım. İki telefon da fabrikadan ilk çıkış ayarlarıyla video çekiliyor. Fark şu, Xiaomi on beş dört K altmış F P S çekim yaparken on beş T Pro dört K otuz F P S çekim yapıyor. İkisini de şu anda etrafımda dönerek aynı açılarda görüntü olarak yakalamaya çalışıyorum. Bilgisayara attığım zaman ön kameranın hangisinde daha dengeli çekim yaptığını görme şansım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ışık süzmeleri, ışık yerlerine bir bakıyorum. Aynı yerlerde çekimler yapmaya çalışıyorum. Böyle etrafı da göstereyim sizlere. Hatta iki <laughs> telefonu da bu şekilde gösterebilirim. Görmüş olduğunuz gibi. İkisiyle de hiçbir ayarlama yapmadım. Şurada bir tuş var. On, Xiaomi on beşte onu bir deneyeyim. Şuna bastığım zaman bir yazıyor. Bunu kapatıyor. iki yazıyor, kapatıyor. üç yazıyor, kapatıyor. Bunun ne işe yaradığını tam bilmiyorum ama bakacağız. <laughs> Arkadaşlar şimdi yine aynı videoları aynı sözlerle iki farklı telefonda çekiyorum. Şu anda ikisinin de ön kamera aydınlatma sistemi açık. Çünkü bu tarz özellikler varsa kesinlikle bence kullanmanız gerekiyor. Öyle değil mi Mehmet? Kesinlikle. Kesinlikle. <laughs> Bakalım iki telefon arasında nasıl bir fark olacak? İkisi de dört K otuz kare video çekiyor şu anda. Bilgisayara attığım zaman arasındaki farkı anlayabilirim diye düşünüyorum. İki telefon yan yana bu şekilde ilerliyoruz. Etrafımızda trafik gürültüsü var. Şu anda Keçiören Belediyesi'nin hemen arkasında bulunuyoruz. Buradan birazcık yürüyerek arkadaşlar karanlık bir ortamda nasıl bir dengelenme yaptığını görmeye çalışacağız. Önemli olan şey burada stabilizasyon. Grenlenme var mı? Bunlara bakacağız. Çok karanlık yerlere de gireceğiz. Ve bakalım arasındaki farkı ne kadar anlayabileceğiz. Şu an olabildiğince uzatmaya çalışıyorum. Çünkü farklı ışık türlerine ve farklı ortamlara giriyoruz. Aydınlatmalar değişiyor, ışık miktarları değişiyor. Ama kameraların açıları hep aynı gidiyor. Bakalım nasıl olacak? İkisinin arasındaki farkı bilgisayar atınca kıyaslama şansım olacak. Arkadaşlar yine iki telefonu aynı anda kayda başlattık. Arkamda kuzenim Mehmet Emin var. Sağ olsun yardımcı oluyor bana. Şu anda iki telefonla da aynı cümleleri duyacaksınız. Çünkü aynı anda kayıt yapıyorum. Işık açılarını aynı anda değiştireceğim. Biraz ters ışıkta yürüyeceğiz. Biraz ışık karşıdan gelecek. Arkadaki değişimlere dikkat edeceğiz. Bakalım bilgisayara attığımızda ön kamerada nasıl bir sonuç alacağız. Bir kez daha söylüyorum. Xiaomi on beşte düz on beş modelinde arkadaşlar dört K altmış F P S çekim varken on beş T Pro'da dört K otuz F P S çekim yapabiliyorsunuz. Aradaki F P S farkını hissedeceğiz mi? Bunu zaten bilgisayara atınca daha iyi yorumlama şansımız olacak. Şu anda güneş daha güzel bir yerden geliyor.
Birazcık yürüyelim. Hem titreşime bakalım hem ne kadar iyi netliyor ona bakalım. Kolay gelsin abi. Güzel bir yerdeyiz. Sonbaharı iliklerimize kadar hissedeceğimiz bir yerdeyiz. Kış mevsiminin başladığı yerdeyiz. <laughs> Başladı. Arkadaşlar şimdi iki kameranın da yine aynı ortamlarda geri geri giderken, yani ışık benim yüzüme doğru gelirken arkadaşlar nasıl çekim yaptığını göreceğiz. Şöyle bombeli git. <laughs> Bombeli. <laughs> Geri geri gitmek de zor oluyor ama burada önemli olan şey gündüz performansını, gece performansını aynı ortamlarda, aynı video şartlarında kıyaslamak. Bu yüzden yaptığımız çekimlerin daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şu anda tabii ki aslında kamera için güzel bir açıda geliyoruz. Çünkü güneş tam karşıdan yüzüme geliyor. Sabah güneşi de güzele vururmuş biliyorsunuz. O yüzden sabah güneşini alarak yürümeye devam ediyoruz. Uykudan yeni kalktık, yeni hazırlandık ve Ankara ayazıyla ilk videoları çekmeye başladık. Emek veriyoruz. Gerçekten de çok para harcıyoruz. Sizlerden en büyük ricam, videoya like atmadıysanız hala lütfen aşağıda like atmayı unutmayın. Şimdi ters ışığa doğru geçiyorum. Ters ışıktaki performansını da bu şekilde görelim. Yine buradan da gel beni takip et. Şimdi biraz hızlanalım. Ters ışıkta ve hızlandığımız zaman bütün şartları zorluyoruz şu anda. Zaten engebeli bir yolda sayılırız. Çok da düz değil yol gerçekten. Burada stabilizasyonu da görme şansımız olacak. Bu şekilde. Şimdi şöyle şuraya doğru çekelim. Karşıya doğru. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar iki kamera arasında şu şekilde. Birazdan da zoom testi yapacağım.
Arkadaşlar ben kamerasını gerçekten çok beğendim. Özellikle düşük ışıkta gece ön kameranın fotoğraf ve video performansını gerçekten beğeniyorum. Ön kamerayla gece video çekmeyi seviyorsanız bu telefon kendi fiyat bandındaki çoğu telefonun çok önünde gidiyor. Ön kamerada ekstra bir flash kullandırtırıyor. Bu da bence çok fazla işinize yarıyor. Neredeyse hiç ışığın olmadığı ortamlarda bile yüzünüzü gösterecek şekilde çekimler yapabiliyorsunuz. Bu iyi bir teknoloji diye düşünüyorum. Ayrıca ön kameranın gece, gündüz, fotoğraf ve video performansını beğendim. Sadece bazı yerlerde güneş tersten gelirken ve güneşe tekrardan önüme aldığım zaman bir ışık geçişlerinde sıkıntı yaşanabiliyor. Onu da bir zaman sonra toparlıyor. Yani ışık patlamaları hafiften yaşanabiliyor. Arka kameranın da hem gündüz hem gece performansı yine çok beğendim. Özellikle mikrofon kalitesi bence çok iyi. Zaten videoları çekerken sesimi rahatça duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçekten çok iyi videolar çekiyorsunuz. Mikrofon kalitesi çok hoşuma gitti. Bence bu çok büyük bir avantaj. Ben açıkçası kamera performansını beğendim. Lens arasındaki geçişler gayet iyi. Geniş açıyla çekim yapabiliyorsunuz. Sadece birazcık daha on x'e kadar, on beş x'e kadar bir videolarda zoom performansı beklerdim. Orada zoom konusunda birazcık geride kalmış. Tabii F P S değerini ve kaliteyi değiştirdiğinizde yapabildiğiniz zoom miktarları değişiyor ama En azından birazcık daha zoom yapabilmesini isterdim. sekiz K'ya kadar da çekim yapabiliyorsunuz. Ben bu telefonun kamerasıyla içerik de üretirim, anı da çekerim, her türlü video ve fotoğrafı da çekip telefonumda saklarım. Gerçekten iyi işler yapabiliyorsunuz. Peki abi Xiaomi on beş alınır mı? Genel bir değerlendirme yapalım. Arkadaşlar ekranını çok beğendim. İşlemcisi zaten Snapdragon, on iki gigabayt RAM'i var. beş yüz on iki depolamayla geliyor. Pil tüketimi gayet iyi ve pili de hızlı şarj oluyor. Kamerası da her türlü ortamda sizi çok iyi idare ediyor. Ben açıkçası şu dönemin alınabilecek en iyi telefonlarından birisinin Xiaomi on beş olduğunu düşünüyorum. İnternette ben de çok on beş T Pro videosu çektim. Hatta on beş T Pro ile bunu kıyasladığım videoyu da çektim. Ve sonra şunu fark ettim. Biz düz Xiaomi on beş modeline biraz haksızlık yapmışız. Xiaomi on beş T Pro'yu çok fazla ön plana çıkarttık. Tamam, çok fiyat performans bir telefon ama Xiaomi on beş hem Snapdragon işlemcisi hem pil tüketimi hem de kamera kalitesi bakımından on beş T Pro'nun zaten önünde. Ayrıca kendi fiyat bandındaki telefonların çoğuna da kafa tutuyor. Bunların hepsini zaten bir avuçta topladığınız zaman kesinlikle alınması gereken bir telefon olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Xiaomi on beş ile ilgili yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.